Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bana gelen kötü yorumları izleyeceğiz. Ama neden kötü yorum geldiğini bilmiyorum. E, öyle gireceğiz, bakacağız işte. Genellikle e, aynı kişiler olduğunu düşünüyorum. Yani hep e, fake hesaplar var çünkü arkadaşlar. E, iyi ve kötü yorumlara bakacağız. Hemen geçelim. Arkadaşlar sizlerden çok ufak bir ricam var. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz be, beğenmediyse beğen abi konuşamıyorum, yeminle konuşamıyorum. Beğenmediyseniz dislike atmayı, beğendiyseniz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bakın şimdi burada Yusuf Süzgün diye biri e, şu yorum yaptı. Velet yazmış. Yorum yaptı. Piç Barış yazmış. Eee G dört N G adamdır, gerisi yalandır arkadaşlar. Gene güzel bir video yazmış arkadaşlar. Onun kanalda açıklamaya koyacağım. Ee, bakalım. Evet, onun da bayağı bir abonesi var yani beş yüzlerde falan ama abonesi gizli. Bayağı güzel videolar var. P U B G falan videosu atıyor. G T A San Andreas atıyor o da. Wolf Team falan, Cart'tı, Curt'tu, bu G T A beş falan atıyor. İyi videolar atıyor. Neyse biz konumuza dönelim. Şimdi bak burada piç yazmıştı biri bana. Ee, burada indirebildim mi C S G O benim arkadaşım. Ee, şu yorumu yaptı. Dilek Murat biz mensubuz. Ee, Cani yazmış biri bana. Yine biri piç yazmış. Son son şans var. Ş-, e, son şans var, şu yorumu yaptı. Ha, orospu çocuğu yazmış biri bana. Abi çok kötü. Ha, Azerbaycan Türk şu yorumu yaptı. Orada ben varım. Ne ne? Azerbaycan Türk şu Barış arkana baksana. İnsanlık ölmüş dünyada yazmış. Abi ne yaptım ben ya? Allah benim belamı versin. Amık yazmış biri. Herkese rezil edeceğim yazmış. Ee, velet yazmış tekrar. Oyun prosu yorum yaptı. Reis sen reis ne? Oğlum kör oldum abi. Ha reis ne yaptın sen ya yazmış. Kullanıcı Mustafa Kırkız adlı kullanıcı e, bekle yazmış. Reis bekledik gelmedin. Senin hesabı çalacağım ha yazmış. Ben de bir ben de birlikte banlayacağım. Banlayacağım. Banlayacağım değil, banlayacağım. Sen o oyun odası diye bir şey yazmış. Senden nefret ediyorum. Seni banlayacağım oğlum.
Bekleriz inşallah banlarsın yakında. Ee, akıl akıllı ol hesabın velet. Abi Türkçesi yok. Yani altı yaşında falan insanlar yazmış herhalde. Çünkü böyle yazmak imkansız. Adın ne Joker? Ee, şu yorum yaptı. Yoksa senin hesabı çalacağım. Bence bırak yazmış YouTube'u. Abi sana ne? <laughs> Yani sana ne? Yani emrin olur. Sen yeter ki iste, sen yeter ki mutlu ol. Ben YouTube'u bırakırım. Bence bırak yazmış bile. Ee, bu iyi yorumlar. İyi yorumlar okumayacağız. Sahil kenti şu yorumu yaptı. Senin hesabı çalacağım benden söylemesi. Ha, çalarsın. Ee, bunlar başka. Arkadaşlar bu video yüz altı görüntülenme yapmış. Demek ki e, güzel bir video çıkarmışız. on üç de like atmış. Demek ki beni sevenler var. Neyse iyice şımarmayalım. Ee, şimdi akıllı ol tamam mı yazmış. Ee, daima söyle söyleyeceğim yazmış biri. Artık geçti yazmış. Reis sen ne yaptın sen ya, artık geçti yazmış. Abi artık geçti ne amına. Aile, ailene öğrendim. Ailene öğrendim. Biri gülmüş. Malat. Sana yazıklar olsun yazmış. Abi yani yemin ederim babam şu yorumları görse der Barış sen Allah belanı versin, sen ne yaptın? Bir hayvanı falan mı öldürdün? Ne yaptın? Birine taciz mi ettin? Bak akıllı ol yazmış. Herkese seni rezil edeceğim ha yazmış. Bak hesabı sorulmalıdır yazmış. Sonu kötü olur yazmış. Ee, adlarını Murat Barış Efe. Herkes dislike, herkes dis, herkes dislike atsın millet yazmış biri. Ee, emrin olur. Herkes dislike atar, tamam mı? Merak etme. Edeyim yazmış biri. Dur bekle yazmış biri. Direkt bunlardan. Abi biri bir isim mi soruyor? Bari seni herkese rezil edeceğim. Tamam. Velet yazmış. Velet, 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 velet. Kötü haber. Bence bırak. Abi sana ne amına koyayım. Bırak. Aa, bence bu hesabı ezik ben kapatacağım. Bence bu hesap ezik ben kapatacağım. Abi ismi top top to top olan bir insandan ne bekleyebilirsin ki? Arkadaşlar bir de şimdi iyi yorumlara bakacağız. Ama iyi yorumları bulmak çok zor olacak. Arkadaşlar ilk güzel yorum kral üzüldüm geçmiş olsun yazmış. Eyvallah kral. Bakın bu bir de adam. Hemen geçik. Arkadaşlar burada e, güzel yorumlarda kardeşim gerisi gelir inşallah güzel olmuş. Arif Bal adlı kullanıcı arkadaşlar. Bu Arif Bal'la G dört N G'nin e, kanallarını açıklamaya koyacağım. Arkadaşlar hemen şöyle dıştan bir göstereyim kanalını. Eğer beğenirseniz girip bakabilirsiniz bu çocuğun kanalına da. Bu, bu arada benim e, arkadaşım değil. Bu benim arkadaşımın kardeşi. Arka, arkadaşımın kardeşinin kanalı. Böyle videoları var arkadaşlar.
Abi bu adam yine bana velet yazmış.
Arkadaşlar dur lan.
Anasını satayım ya.
Arkadaşlar dur lan, iş yaparım.
Oğlum her videomda velet yazmışsın bana, yeter anasını satayım.
Herkese merhaba.
<laughs> Gel bari bu videoya da yaz. Biraz izlenelim. Arkadaşlar maalesef güzel yorum bulamadım. Ee, yapacak bir şey yok. Abi Instagram'dan, bu da benim kuzenim. Dur, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Neredesin? Neredeyim lan ben? Dur. Dur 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 dur. Arkadaşlar Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Toplamda yetmiş iki, yetmiş iki tane takipçim var. Ee, takip edin. Bu arada bu fotoğraf e, üç yıl önce çekilmiş. Haberiniz olsun. Dalga geçmeyin. Bay bay.